Ha, bellidir. Sakal teli bellidir.
Bugün Tatvan ilçemizin Karataş Camisi'nde Sakal-ı Şerif ziyareti gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Üçüncü senemdir Karataş Camisi'nde. Her sene Rabbime şükürler olsun Sakal-ı Şerif'i cemaatimizle buluşturuyoruz. Ziyarete açıyoruz. Bu da Allah'ın bir lütfu olsa gerek. Ramazan'ın son on gününde bize nasip oluyor. Allahu Teala ziyaretimizi dergahında kabul buyursun inşallah. Cami cemaatimiz ikindi namazını kıldıktan sonra sırayla bir musafaha şeklinde Sakal-ı Şerif'i ziyaret ederek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan özlemini dile getirdiler. Bu bizim için en büyük onurdur diyebiliriz. Rabbim ziyaretimizi dergahında kabul buyursun. Roz-i mahşerde onunla beraber haşrolunmayı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Sakal-ı Şerif yaklaşık dört yüz yıldır e, bizdedir. dört yüz yıl önce Hacı Hasan Koca Şirvani e, hac görevini yapmak için Mekke'ye, Kabe'ye gittiği zaman oradaki e, Müslümanlar bir yıl orada görev yapmasını istemişler. Bir yıl orada alimlerle istişare etmiş, alimlerle birlikte kalmış. Bir yılın sonunda dönüşünde Sakal-ı Şerif'i kendisine, onun daha iyi buna emanete bakacağına dair kanaate vardıkları için Hacı Hasan Koca Şirvani'ye bunu hediye olarak veriyorlar. Ve oradan Bitlis'e geliyor. Yaklaşık dört yüz yıldır aile de biz onun nesli olarak devam ediyoruz. Herhangi bir maddi çıkar düşünmeden tüm camilerimizde isteğe uygun, usule uygun, adaba uygun olan her camimize gidip insanlara tavaf ettirip insanlara gösteriyoruz.